Arkadaşlar şimdi konumuz sözcükte yapı. Şimdi ekranı kapatayım şöyle bir. Pardon, büyüttük biz. Nasıl kapatıyorduk şuradan? Hı. Şimdi geçen hafta da söyledik. iki, dört, altı. Bu hafta sözcükte yapı arkadaşlar. Sesle bana dönüt yaparsanız iyi olur. Sözcükte yapı deyince biz sözcükte yapıyı kaç başlık altında ele alırız arkadaşlar? Basit bir konu, bakın çok basit bir konu. Basit sözcük, türemiş sözcük, bakın basit sözcük, türemiş sözcük, birleşik sözcük aşağıda ve birleşik olmak üzere üç başlık altında ele alırız. Basit sözcük, birleşik, türemiş sözcüğün yapısı, grameri, dil bilgisi. Şimdi basit sözcükten başlıyoruz. Basit sözcük neydi arkadaşlar? Basit sözcük herhangi bir yapım eki almayan sözcüktü. Yapım eki almayan sözcüktü. Yapım eki almayacak. Peki yapım eki neydi arkadaşlar? Dörde ayrılan isimden isim, isimden fiil, fiilden fiil, fiilden isim. Yapım eki sözcüğün eklendiği sözcüğün anlamını değiştiren, yeni anlam yapan sözcüğe yapım eki diyorduk. Eklendiği sözcüğünde e, eklendiği sözcüğün anlamını değiştiren, yapısını değiştiren sözcüğe yapım eki diyorduk. Alıyorsa türemiş, almıyorsa arkadaşlar yapım ekini basit sözcük diyoruz. Çekim ekine geldiğimizde şahıs ekler olabilir, tamlayan ekler olabilir, zaman ekleri olabilir, hal ekleri olabilir i, e, D'den. Bunlar çekim ekidir. Bunlar arkadaşlar herhangi bir anlamını değiştirme ifadesi katmaz sözcüğe. Şimdi basit sözcük yapım eki almayan sözcük ise bakalım şimdi şurada bir örnek var. Bakın şurada bir örnek var. Buradaki sözcüklerin hepsi basit sözcük. Bir inceleyelim. Bahçe sözcüğünün kökü bahçe. Buna hangi ek gelmiş? D. Bahçede bulunma anlamı katıyor. Bakın bahçe yine bahçe anlamında. Herhangi bir anlamda değişiklik yapmamış. Pembe sözcüğün kökü zaten. Arkadaşlar kök dediğimiz şey ise sözcüğün anlamlı en küçük yapı parçasına kök denir.
Pembeyi ben pem diye bölemem. Bahçeyi bah diye bölemem bakın. Sözcüğün anlamlı bir şekilde bölünmüş en küçük yapı taşına kök denir. Pembe kök. Güller açmış. Güllere geldiğimizde bakın burada. Gül sözcüğü kök. Ne kökü? İsim kökü. Bakın gül, güller. Buradaki ler ne eki arkadaşlar? Biliyorsunuz bu da çokluk eki. Bu da basit bir sözcük oldu. Basit bir sözcük. Geldik açmış sözcüğüne. Bahçede pembe güller açıyor, açmış, açacak, açtı gibi. Bu yüklem özelliği verdiren eklere de zaman ekleri diyoruz. Bakın açmış, açıyor, açtı, açacak. Bakın buralarda sözcüğün anlamını değiştirip yeni bir kelime üreten herhangi bir anlam olmadığı için bunların hepsi çekim eki ve bunlara basit sözcük diyoruz. Peki türemiş sözcük ne? Çok basit. Bakın basit örnekler seçtim, zaten basit çıkıyor. Türemiş sözcük yapım eki alan sözcüktür. Kesinlikle ve kesinlikle sözcüğümüz yapım eki alacak arkadaşlar. Ve bu da yeni anlamlar katacak. Bakın şimdi en az bir yapım eki almış sözcüktür. Türemiş sözcükler çekim eki de alabilir. Arkadaşlar çekim eki burada etkisiz elemandır. Alsa da bir, almasa da bir. Yani değişen bir şey yok. Bakın şimdi. Şuradan başlıyoruz. Burada demiş ki bakın bazı sözcükler yapım eki alır fakat zor fark edilir. Buna dikkat etmek gerekir demiş. Burada bizim zor dediğimiz kelimelerden başlay- başlamamız lazım. Ilık sözcüğünü ele alalım. Şimdi arkadaşlar ılık sözcüğüne baktığımızda bakın ılık sözcüğünün kökü ılıma gelir. Su ılıyor, ılıdı, ılımış dediğimizde herhangi bir anlamı değişme taşıyor mu? Su ılımış, ılıyor, ılıdı, ılıyacak. Taşımıyor ama ılımak fiiline bakın ılımak fiiline k diye bir ek getirdik biz. Ne oldu son hali? Ilımak fiiline k diye bir ek getirdik. Ilımaktan ılık. Bakın ılıkmak diyemiyorum. En son hali isim oldu. Demek ki bu fiili isim yapan ekmiş. Yeni bir anlam türetti. Işık. Işığın köküne bakıyoruz. Anlamlı en küçük yapı parçasını keşfedelim. Işık, ışı. Evet, ışımak diye bir şey var. Işımak fiiline ne geldi? K yapım eki geldi. Işı fiildi. Işık isim oldu. Evet, fiilden isim yapan ek oldu. Batı. Bakın en çok testlerde çıkacak, bizi zorlayacak kelimeleri seçtim. Batı. Doğu sözcüklerinde de. Acaba batı sözcüğünün Batı sözcüğünün kökü ne olabilir diye düşündüm. Batmak olabilir mi? Evet. Güneşin battığı yön. Batmak fiil mi? Fiil. Batımak demi diyemediğime göre bakın isimleştirdi. O zaman bu fiilden yeni bir kelime türetti. Batmak bir eylem iken batı isim oldu. Fiilden isim bakın. Geldim doğu sözcüğünde de aynı şey var bakın. Doğmak sözcüğü fiil iken fiil. U ekini getirdim. Doğmak diyemiyorum. İsim oldu. Burada da gördüğümüz gibi fiilden isim yapan bir ek almış. Şimdi uyku en çok mesela bunlar sık sık çıkacak kelimeler ve testte en çok zorlanacağınız kelimeler bu seçtiklerimiz. Uyku sözcüğünün kökü ne olabilir? Uyku. Düşündüm şöyle uyku sözcüğünü. Uy olamaz kökü. Uyumak. He, bunun kökü uyu imiş. Uyumak bir fiil. Bakın uyumak bir fiil. Buna da gelen ek ne gördüğünüz gibi ku eki. Uyumak fiil iken uyku bir işin adı oldu. Bakın bu da uyumak fiil idi. Fiili isim yaptı gördüğümüz gibi. Oynuyor. Bakın oynuyor sözcüğünün kökü ne olabilir? Oy olamaz, oyun. Evet, oyunmuş bakın. Burada bir de dikkat etmemiz gereken ünlü düşmesi var. Yani ses bilgisinde de söyledik hatırlatırken, hatırlayın anlatırken. Bazı sözcükler ek alırken türer ve ünlü kaybına olur demiştik. Türeme esnasında ünlü kaybı. Oynuyor sözcüğünün kökü oyundur. Oyundan gelir. Oyun burada niye fiilden isim demiş? Fiilden isim bakalım bir. Oyun isimdir ama bakın oyun isimdir. Oyun isim. Oynamak ne oldu? Oynamak ne oldu? Fiil oldu. Yani biz burada diyeceğiz ki şura yanlış, bakın yanlış yazmışız şurayı. Bura isim, isimden fiil yapan ek oldu. Yora geldiğimizde çekim eki biliyorsunuz. Kip ekleri, zaman ekleri. Oynuyor, oynayacak, oynamış, oynadı gibi anlamlar ifade eder. Burada da görüldüğü üzere ünlü kaybı var. Oyun sözcüğünden oynamak. Evet, yaşıyor sözcüğüne bakalım. Yaşıyor. İnsanlar doğuyor, ölüyor, yaşıyor dediğimizde yaşıyor, yaşayacak, yaşadı, yaşamış. Bu yor arkadaşlar Bu yor burada. Bak zor bir örnek bu. Yor burada kip eki. Şimdi yaşamak sözcüğünün kökü ne? Yaş desem acaba ömür anlamındaki yaş desem. Evet, kaç yaş fark var aramızda dediğimizde yaş isimdir, yaşmak diyemiyoruz. Bakın yaş isim. Peki bir A E eki getirsem ne olur? A E eki getirsem ne olur? Yaştan yaşamak. He. Burada da fiil oldu mu? Oldu. Bakın ismimiz fiil oldu. O zaman ben isimden fiil yapan eki derim buna. Arkadaşlar şuradaki ı kafanızı karıştırmasın. Yor ekinin orijinali, orijinali ıyordur. Iyor, iyor mesela geliyor gibi, seviyor gibi. I, i bazen kaybolur, bazen gelir böyle. O buraya ait. Yaştan yaşamak kısacası ilerliyor. İlerliyora geldiğimizde ileri, geri. Bunun kökünü arkadaşlar ileri. İleri isim. Bak dikkat et. İleri isim. Burada da bir ünlü düşmüş. Onu da söyleyelim. İlerliyor sözcüğünde de ünlü düşmesi var. İleri isim idi. Evet. İlerilemek diyemiyoruz. İlerlemek ne oldu? Bakın fiil haline geldi. Fiil haline geldi. Burada da lale yapım eki var. Lale yapım eki. İleri isimdi, ilerlemek fiil. Evet, oldu isimden fiil yapım eki. Şimdi gelelim şu zor, daha zor örneklere. Aslında basit de en zoru budur diyebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar. Kıvrım kıvrım akarya dediğimizde kıvrım. Kıvrımın ne olduğunu biliyorsunuz. Kökü ne olabilir? Kıvırmaktan gelmiyor mu? Evet. Kıvırmaktan geliyor. Bakın burada bir ı ünlüsü düşmüş. I ünlüsü düşmüş. Kıvır bakın kökü. Kıvırmak fiil iken, kıvırmak fiil iken kıvrım ne oldu? Kıvrım son haliyle isim oldu. O da fiilden isim yapan ekmiş. Türeme esnasında ünlü kaybı var. Buna dikkat et. Bak burada var. Burada var. İleriden gelir. Burada var. Burada var. Sizin dikkat edeceğiniz husus, şuraya da yıldız attım. Türeme esnasında ünlü kaybı vardır. Sözcüklerine dikkat edin. Şimdi geldik. Şu üç sözcük en zorudur diyebiliriz yani. Bakalım bir. Şu üç sözcüğe. Kavşağın kökü ne? Kavşak. Şimdi bakın arkadaşlar. Bazen de şekil olarak aralarında bir yapısal değişiklik olabilir sözcüklerin. Şu şöyle bir yuvarlak olsun.
Şuradan bakın bir yol gelsin. Şuradan bir yol gelsin. Şuradan bir yol gelsin. Şuradan da bir yol gelsin. Üç tane yol. Sağdan, soldan, yukarıdan falan gelen yol. İşte şuraya biz kavşak diyoruz. Peki adını nereden alıyor? İşte buradan gelen insan. Tamam mı? Buradan gelen insan. Bunlar burada ne yapmış? Buluşmuş. Hadi nerede buluşalım? Nerede kavuşalım? Şurada kavuşalım. İşte bu dönerli yere kavuşulan yer demişler. Kavuşulan yer. Adı da ne olmuş? Şu eki alarak zamanla kavşak olmuş. O zaman ben diyebilir miyim? Bu kavuşmaktan gelir. Evet. Kavuşmak fiildir. Kavuşmak fiildir. Kavuşulan yer anlamında. Ak da ne oldu arkadaşlar? Kavuşakmak diyemiyoruz. İsim oldu. Demek ki bu da ak diye fiilden isim yapan diye bir ek varmış. Siz isimden isim, isimden fiil, fiilden fiil, fiilden isim. Böyle yüz elli iki yüz tane ek var. Sakın bunları ezberlemeye çalışmayın. Bunları ezberlemeye çalışmayın. Bu mantığı anlamlı bir ifade yakaladığın an orada dur. İşte o bir yapım ekidir. Fiil mi isim mi olduğunu sen daha sonra görürsün. Kavuşa diye bir şey yok ama kavuşak diye bir şey var. Ak diye de bir yapım eki varmış. Bakın fiili isimleştirdim. Şimdi geldik bekçi sözcüğüne. Dikkat ederseniz bekçi sözcüğü, bekçinin görevi aynı yerde, mahallede veya işte bir e, buluş, bulunma noktasında hiç ayrılmayan anlamına gelir bekçi. Şimdi bek demek yerinde sabittir. Fazla toplum arasında kullanılmaz. Bek yerinde sabit duran demektir. Bek duruyor derler bu. E, yerinde duran anlamına geliyorsa bu sabit anlamında bektir. Zamanla C C yapım ekini almış. Bakın C C yapım ekini almış. Bekten bekçi olmuş. Bekmemiyoruz isimdi. Bekçimek de diyemiyoruz isim. O zaman bu isimden isimmiş bakın. İsimden isim yapım ekiymiş. Geldik şuraya çevre sözcüğüne. Şimdi çevre sözcüğü şöyle bir dön bak etrafına dediğinde kafanı ne yaparsın? Çevirirsin. Dön bak etrafına, çevrene dediğinde kafanı ne yaparsın? Çevirirsin. Demek ki çevre sözcüğü çevrilen yer demekmiş. Çevre sözcüğü çevrilen yer demekmiş.
O zaman çevirmek fiil, çevirmek fiil, çevre ne oldu? Çevremek diyemiyorum, isim oldu. Arkadaşlar bakın bu da fiilden isim yapan ek oldu. Peki şimdi gelelim esas mevzumuza. İyi dinleyin. Hocam bu sorular nasıl çıkar? Çıkma şekli nedir? Neyi bilmeliyim diye soracak olursanız eğer arkadaşlar, bakın neyi bilmeliyim burada diyecek olursanız, şuradan az bir şey başa alıyorum. Şunu bil sadece. Sana şöyle soru gelecek. Altlarını çizecek bu sözcüklerin. Altlarını çizecek. Bakın yüzde seksen böyle geliyor. Şunun altını çizdi, şunun altını çizdi, şunun altını çizdi, şunun. Diyecek ki A, B, C, D, E cümlelerinden hangi sözcüğün, altı çizili sözcüğün kökü diğerlerinden farklı bir türdedir diyecek. Bak sorunun nasıl geleceğini söylüyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük farklı bir türdedir dediğinde sen sözcüğün kökünü bulacaksın. Bu sözcüğün kökü ya isimdir ya da fiildir. Hepsi bu kadar. Bakıyoruz. Ilımak fiil, ışık isim, batmak fiil, doğmak fiil, uyumak fiil. A, B, C, D, E olsun bunlar. Beş tane sözcüğümüz. A, B, C, D, E olsun bu beş tane sözcüğümüz. Hangisinin kökü türü yönüyle, türü dediğinde fiil olacak, farklıdır derse ılımak fiil, ışımak fiil, batmak fiil, doğmak fiil, uyumak fiil. Bakın hepsi fiilmiş. Biri isim olsaydı, biri isim olsaydı cevap o olacaktı. Örneğin yaş sözcüğünü yaşıyor dediğinde yaşmak isim olacak. Cevap bu olmuş olacak. Buna dikkat et. Bir de dipnot, bir de dipnot. Bakın bunu bir köşeye alın, yazın. Arkadaşlar eğer siz bir cümlede, özür, bir cümle olsun evet. Çatı eki görürseniz, bakın çatı eki görürseniz veya veya çatı eki görürseniz veya fiilimsi eki görürseniz, fiilimsi hani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil vardı ya, hatırlayın bir isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Fiilimsi ve çatı ekleri gördüğünüzde arkadaşlar hemen siz burada hemen siz burada yapım eki vardır deyip geçiyorsunuz otomatikmen. Fiilimsi ve çatı ekleri arkadaşlar yapım ekidir. Buna dikkat et. Yapım ekidir fiilimsi ve çatı ekleri. Bu çok önemli bir özellik.
Buna dikkat edelim. Bakın, tekrarlıyorum, neyi bileceğiz burada? Fiilimsi ve çat ekinin direktmen yapım eki olduğunu bileceğiz. Bu bir. İkincisi, bize nasıl soru gelirmiş? Hangisinin kökünün türü diğerlerinden farklıdır? Sözcüğe bak. İsimse isim kökü, fiilse fiil kökü. Bir de şu ünlü düşümlerine dikkat et, yeter. Geldik dile, diğer slaytımıza. Şimdi biz sözcüğü kaça ayırmıştık? Basit sözcük, birleşik sözcük, türemiş sözcük diye üçe ayırmıştık. Şimdi geldik birleşik sözcüğe. Arkadaşlar, sözcükler, Ebrar günaydın. Ebrar yetmiş sekiz altmış yedi. Ebrar ne yazdın? yetmiş sekiz altmış yedi. Tam anlayamadım. Şuraya yazayım. Ebrar ne demek istedin? Hocam bilgisayarımda sorun var. Sabahtan beri onunla uğraşıyorum da tamam. Tamam. Bir de bakın geçen hafta katılan arkadaşlarımız vardı. Örneğin burada Selina katılıyordu. Hatırladığım kadarıyla. Ozan katıldı. İlayda katıldı. Bu, bu hafta niye katılmıyorsunuz? Sesli cevap verin bana bakın. Sesli.
Hocam söyleyebileceğimiz bir şey yok ki şu an.
Hocam dinliyoruz.
Tamam, arada bir evet hayır e, duyayım, tamam mı? Evet hayır gibi şeyler duyayım.
Tamam hocam.
Nasıl, anlamadığınız yer var mı? Hepsini anlıyor musunuz? Şimdi ben bir de bir de ödev verdiydim.
Anlıyoruz hocam.
Ne oldu ödevler? Ödevler ne oldu? Söyleme ayıp. Arkadaşlar ödevleri WhatsApp'tan atıyoruz. Ödevleri WhatsApp'tan atıyoruz. Şimdi geldik. Birleşik sözcük, dikkat edin arkadaşlar, sözcük kaça ayrılır? Size çok önemli bir soru. Hadi bakalım. Hiç düşündünüz mü? Sözcükler Türkçe'de kaça ayrılır? Sözcükler arkadaşlar Türkçe'de ikiye ayrılır. Bir, sözcüğün ismi, bir de fiil olmuş hali. Sözcükler isim ve fiil diye iki ana başlığa ayrılır. Irk olarak bakın. Sözcüğün ırkı olur mu hocam? Evet, sözcüğün ırkı olur. Sözcük ya isim ırkındandır ya da fiil ırkındandır. Buna soy diyoruz. İnsanın soyu gibi işte. Sözcüğün de soyu, ırkı var. Ya isim ya fiil şeklindedir.
Şimdi biz şuradan başlayacağız. İsim ırkından, soyundan olan sözcüklere şimdi bakacağız. Daha sonra da fiil olan soyuna bakacağız. Bakın, birleşik sözcük. Burada biz birleşiklikten yapışıklık arayacağız. Dikkat edin. Birleşik isim. İki sözcük bir araya çeşitli yenel şekillerde gelir, yapışır ve bunlar birleşiklik oluşturur. Bakalım. Şimdi şurada aslan ağzı, gökyüzü, hanım eli. Bak, ağız, yüz, hanım. Şimdi bunlar yapışık, doğru mu? Evet, birleşik sözcük. Ama nasıl oluşmuş? Aslan da isim, ağızda isim, gökte isim, yüzde isim, hanım ve elde isim. Bak, bunlar birleşik sözcüktür. Ama diyecek ki size zoru şu olur. Nasıl oluşmuş? Hocam isim artı isim. Hatta isim tamlaması şeklinde oluşmuş bunlar. Nasıl? Tamlama hem de söyleyin. İsim tamlaması. Hadi bakalım. İsim tamlaması şeklinde oluşmuş. Bakın, hanımın eli, aslanın ağzı, göğün yüzü dememiş. Aslan ağzı, gökyüzü, hanım eli. Hanımın eli dese belirtili, hanımın hanımın eli dese belirtili, hanım eli dese belirtisiz. Belirtisiz isim tamlamasıyla oluşmuş. Bakın, anayasa, Eskişehir, Kocatepe. Nasıl tepe koca, nasıl şehir eski, nasıl yasa ana. Bu da sıfat tamlamasıyla. Bakın, bir isim bir fiilden de oluşur. Var isim yemek fiil. Miras isim yemek fiil. İmam isim bayılmak fiil. Bunlar da bir isim ve bir fiil şeklinde oluşmuş. Bakın, vurdum duymaz. Vurmak, duymak fiil artı fiil. Biçmek, dövmek fiil. Gelmek, gitmek fiil artı fiil. Şimdi bir de bir isim bir fiil olabilir. Fiilimsi olabilir. Özür diliyorum. Gök, delen, can, kurtar, an, kar, del, en. Bakın burada an, en, sıfat fiiller. Devam ediyoruz. Şimdi fiilimsi isim olabilir. Ya bunlar detay, bu kadar sormazlar da. Bilir kişi, yanardağ, atar damar. Bakın buralardaki ar erler ne arkadaşlar? Ar erler burada. Fiilimsi, hangi fiilimsi? Anası mez ar. Sıfat fiil. Bir de yansıma var. Çıt, çıt, gır, şak şak. Çıt çıt. Gır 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 neyin yansıması acaba? Gır gır sesi olabilir, evet.
Şak şak da vurma sesi. Bunlar da yansıma sözcüklerden oluşmuş birleşik sözcükler. Detayını zor sorar. Sadece siz şunların hepsinin birleşik olduğunu bilin yeter ama neyin birleşiği? İsmin birleşiği. Şimdi neye geldik? Dersimizi bitirmek üzereyiz. Şimdi neye geldik? Bakın arkadaşlar, yardımcı fi, fi, birleşik fiillere geldik. Bir geride kalmış bu. Birleşiklik ismini bitirdik. Birleşiklik fiiline geldik. Bu birleşik fiil, fiil ırkı geniş bir ırktır, soydur. Bunu üç başlıkta ele alacağız. Yardımcı eylemden oluşan kurallı birleşik eylem anlamca. Yardımcı eylem et ol, kurallı bileşikler e durmak, e gelmek gibi anlamca kaynaşmışlar da deyimler. Şimdi arkadaşlar konumuzu burada bitiriyoruz. elli geçiyor. Biz birleşik fiilde kaldık. Buralara biraz dikkat edin. Ee, yani akşam falan bir çalışın. Çok kısa kaldı zaten birleşik fiil kısmı. Daha sonra test çözeceğiz fakat ödevlerde göndermeyi unutmayın. Şimdilik, şimdilik görüşmek üzere demeden önce şurayı bir kapatmayın hemen. Kapatma gitme. Gizem, Buse, Ebrar, İlayda, Ozan, Pelinsu, Sıla. iki, dört, altı, yedi. Biri biraz önce çıktı. Kimdi o bilmiyorum. Arkadaşlar soruları kesinlikle çözüyoruz. Vereceğim soru, verdiğim soruları. Bunları bana WhatsApp'tan gönderin. Görüşmek üzere. İyi dersler.
Görüşürüz hocam.
Tamam, ödevleri gönderin kesin WhatsApp'tan.
Hocam ödevleri size tekten mi atalım gruba mı?
Hadi bakalım. Valla tekten atsanız daha iyi olur. Grupta diğerlerini rahatsız etmeyelim. Özelden atın, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam, hadi görüşmek üzere. Hadi iyi dersler.
Görüşürüz.
İyi dersler.